Fubi ile kripto gündeminden merhaba. Kripto para piyasasında ilk 10 sırada yer alan coinlere baktığımızda Bitcoin başta olmak üzere bir yükseliş hareketi görüyoruz. Kripto para devi Bitcoin büyük kurumsal yatırımcıların talebiyle toparlanmaya başladı. MicroStrategy şirketi Bitcoin varlıklarını 4 milyar doları aşan bir seviyeye çıkardı. Bu da Bitcoin fiyatını hareketlendirdi. Bitcoin'in şu anki durumuna bakıldığında 2017'deki patlama ve çöküşte olduğu gibi yatırım tabanının genişleyip genişletilmeyeceği konusundaki tartışma alevleniyor. Bitcoin geçen hafta %21 düşüş görse de geçen yıl 5 kattan fazla arttı. Bazı iddialara göre Bitcoin'in enflasyon riskini ve fiyat para birimlerinin değer kaybetmesini koruyabileceği öne sürülüyor ve kurumsal portföylerin de daha büyük bir parçası haline geleceği belirtiliyor. Piyasada öne çıkan gelişmelere baktığımızda Twitter kurucusu Jack Dorsey ile ilgili bir haber görüyoruz. Jack Dorsey NFT sektörüne adım attı ve ilk tweetini açık artırmada satan Dorsey için 2 milyon dolarlık teklif geldi. Bu da blockchain teknolojisiyle doğrulanan sanal nesneler için önemli bir büyüme belirtiyor. Bir diğer gelişme de Uniswap ile ilgili. Merkezi olmayan borsalarda ticarette büyüme 2020'de adeta patlama yaşadı ve 2021'de de yükselişini sürdürüyor. Hacim büyümesi Ethereum üzerine inşa edilmiş merkezi olmayan finans sektörüne eşlik eden yeni ERC20 token ticareti için artan bir talep tarafından yönlendiriliyor. DEX'lerin merkezi borsalara göre birçok doğal avantajı bulunuyor. Bunlar daha güçlü güvenlik, fonların müşteri kontrolü ve daha fazla finansal kapsayıcılık olarak öne çıkıyor. Tüm DEX hacminin %90'ından fazlasını oluşturan ilk 4 borsa Uniswap, SushiSwap, Curve ve ZeroX olarak dikkat çekiyor. Bunlardan Uniswap verilere göre %47.7'lik pazar payıyla liderliğini ortaya koyuyor. Fubi ile kripto gündeminde son 24 saatte öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Detaylı haber ve analizlere kriptofubi.com'dan ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.